Sevgili arkadaşlar, Türk ulusunun bağımsızlığının ve egemenliğinin merkezi meclisimize hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yıl dönümünü kutlamak ve bugünün manasını daha iyi kavrayabilmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.